Değerli dostlar, Pinteknik sponsorluğundaki Adana Tarım Fuarı'nda çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de Sissan Makine'deyiz. Yanımızda Sissan Makine Genel Müdürü Sayın Mehmet e, İsmailoğlu, Doktor Mehmet İsmailoğlu Bey var. Mehmet Bey, yayına hoş geldiniz. Hayırlı fuarlar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Adana on yedinci Tarım Fuarı bu sene düzenleniyor. Ee, ilk gün bugün ve yoğun bir katılımla e, fuarı açtık. İnşallah pazar günü akşama kadar devam edecek bu fuarımıza tüm müşterilerimizi, tüm hemşehrilerimizi, çevre illerden, ilçelerden tüm e, müşterilerimizi fuara davet, davet ediyoruz.
Evet. Peki tabii Sissan Makine sektörün önemli firmalarından bir tanesi ama izleyicilerimiz için yine bir kısaca tanıtmanızı rica ediyorum. Ürün gamlarında neler var? Hangi ürünlerle çiftçilerimizin hizmetindeyiz?
Tabii, e, Sissan Makine olarak biz bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri tarım makineleri alanında imalat sektörünün içerisindeyiz. iki bin sekiz yılında Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde e, fabrikamıza geçtik. O, o günden bugüne de Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde e, tarım makineleri alanında imalat yapıyoruz. Şu an itibariyle Türkiye'de otuz beş farklı ilde bayimiz var. E, yurt dışı ihracatımız var. E, ve toprak işleme gruplarından e, gübreli çapa gruplarına, e, bağımsız ara çapa gruplarından dal parçalama makinelerine, rotavatörlerden e, römorklara kadar birçok alanda e, Türk çiftçisine hizmet ediyoruz.
Peki Çukurova çok bereketli topraklara, geniş topraklara sahip olan bir e, belge, e, bir bölgemiz. Özellikle bu bölgede e, ya biz şu ürün grubunda bizi herkes bilir, ön plana çıkan e, ürünümüz şudur dediğiniz bir ürününüz var mı?
Tabii e, Çukurova bölgesi ağırlıklı olarak mısır üretiminin, yer fıstığı üretiminin ve pamuk üretiminin e, ağırlıklı olarak tarla tarımında yapıldığı bir bölge. Bunun yanında narenci üretiminde de Türkiye'nin önemli bir potansiyeline sahip, Türkiye'de önemli bir üretim alanına sahip bir bölge. Biz e, dolayısıyla bizim bağımsız ara çapa gruplarımız, bunların içerisinde gübreli gübresiz modeller, sırt makineleri, e, tarla tarımına yönelik olarak bunlar da Türkiye'deki en önde gelen firmayız diyebilirim. E, hem bunların e, kendi içerisindeki çeşitlilikleri açısından, hem kalitesi açısından, hem de kullanım alanları açısından bağımsız ara çapa grubunda şu an için Türkiye'de ilk sırada yer alan firmayız. Bununla birlikte bölgemizin narenciye üretiminde önde olmasından dolayı da e, bahçe tarımına yönelik olarak geliştirdiğimiz makinelerde de iddialıyız. Özellikle dal parçalama, rotavatör, katı gübre, e, yaylı kültivatör gruplarında da bahçe tarımına da çalışan çiftçilerimize hizmet ediyoruz. Bunda da e, önemli bir yere sahibiz, önemli pazar payımız var. Çiftçilerimiz de bu makinelerin kullanımından gayet memnunlar.
E, tabii Mehmet Bey, sektörün içindesiniz. E, özellikle yaşanan ekonomik sıkıntıların sizin sektöre yansıması da var. E, makine sektörüne yansıması nasıl oldu? Özellikle pazar payında bir gerileme oldu mu? E, son olarak bunu da almak isteriz sektör paydaşı olarak.
Tabii e, pandemi sonrasında özellikle e, pandemi sonrasında müthiş derecede bir makine ekipmana e, talep vardı. Bu epey bir müddet devam etti. Bunu aynı zamanda e, çiftçi kredileri, hibe programları e, da destekledi. Çiftçilerimiz e, müthiş derecede bir makine ekipmana e, yönelmişlerdi. E, bu, bu iki bin yirmi dördün ilk çeyreği, ilk yarısına kadar da devam etti. Ama son iki üç aylık dönemde biraz durağanlık var. Bunun sebeplerine baktığımızda da malumunuz kredi faizlerinin yüksek olması ve çiftçinin ürettiği ürünlerin narenciye olsun, yer fıstığı olsun, mısır olsun, bunlardaki beklenen fiyatların açıklanmaması tabii bu etkiledi. Ondan dolayı birkaç aydır bir duraksama var. Fakat kredi faizlerinin düşmeye başlamasıyla birlikte, başlayacağı umuduyla birlikte bir hareket bekliyoruz. Bununla birlikte e, mısır üretimi yapan çiftçilerimizin, yer fıstığı üretimi yapan çiftçilerimizin ürünlerinin değerlendirilmesi noktasında e, devletimizin destekleri de olursa e, bu piyasa tekrar hareketlenecektir diye ümit ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. E, hayırlı fuarlar diyorum. Son olarak neler söylersiniz?
E, ben teşekkür ederim Köy T V ailesine. Bizim yıllardan beri dostumuzsunuz. Her fuarda bize aile olduk artık.
Bir aile olduk artık.
Her fuarda sizler aracılığıyla biz çiftçilerimizle, izleyicilerimizle bir araya geliyoruz. Çiftçilerimizi, müşterilerimizi Adana Tarım Fuarı'na bekliyoruz. Fuar gayet hareketli geçiyor. Yeni makinelerimizi, yeni modellerimizi görmelerini, bunlardan istifade etmelerini temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, eee Sissan Makine Genel Müdürü Doktor Mehmet İsmailoğlu Bey'e teşekkür ediyoruz. Eee, gerçekten üretmek çok kıymetli ve zor. Eee, bu konuda üretim yapan, yıllardır yatırım yapan firmalarımızdan bir tanesi de Sissan. Eee, ama sektörde bir daralma var, bunu hepimiz yaşıyoruz. Çiftçi, medya, tarım makineleri. Bunu ama hep beraber inşallah el birliğiyle aşacağız diyorum. Mehmet Beyler Adana fuarındalar. Geldiğiniz zaman burada yeni makineler var. Sizlere bu konuda yardımcı olurlar diyoruz. Yayınlarımız Adana Tarım Fuarı'nda bir sonraki firmamızın standına karşınızda olmak dileğiyle.